A Gazete Söz Vatandaş'ta ekibi olarak bugün Yıldırım Ertuğrul Gazi Anadolu Lisesi'ndeyiz. Mikrofonumuzu öğrencilere ve öğretmenlere uzatacağız. Şu anda Bursa Yıldırım ilçesinde bulunan Ertuğrul Gazi Anadolu Lisesi dokuz C sınıfındayız. Önce seni tanıyabilir miyiz? İsim soyisim.
Ben Sahra Altun, dokuz C sınıfında e, bulunuyorum. E, bu okula gelme amacım, e, isteyerek geldim bu okula. Çünkü disiplin açısından e, çok iyi bir okul olduğunu öğrendim. E, bu açıdan bu okula geldim.
Peki Sahra, ilerisi için hedefimiz nedir? Üniversite hayallerimiz var mı?
Tabii ki de var. E, ileride e, çok başarılı bir sporcu olmak istiyorum. Hedeflerim bunlar. Tabii başka hedefler var ama öncelikle sporcu olmak.
Benim ismim Hümeyra, soyadım Balaban.
Peki Sahra.
Bu okulun iyi olduğunu ve disiplinli olduğu için buraya geldim. <laughs>
Peki Hümeyra, gelecekle ilgili beklentilerimiz nelerdir? Eğitim sisteminden memnun musun?
Evet, memnunum. Sonuçta hani her okulda aynı eğitim veriliyor ve eğitimler hani her zamanki gibi iyi bir şekilde gidiyor. Yani üniversiteye gitmek istiyorum. Yakında da hani ileride de güzel bir meslek almak istiyorum.
Var mı?
Ee, Benim adım Onur, soyadım Özmen. Ee, bu okula çok disiplinli olduğu için geldim.
E, bu okula geliş amacım öğretmen kadrosunun iyi olduğunu duydum. Çok temiz okul, teknolojik imkanları çok yüksek bir okul ve benim evime de yakın olduğu için bu okulu tercih ettim.
Peki üniversite için hedefimiz nedir?
Yani güzel bir üniversiteye gitmek istiyorum. Bursa Uludağ Üniversitesi gibi mesela.
Tamam, teşekkür ederiz. Sana geçelim, seni tanıyalım.
Adım Yusuf Buğra, e, soyadım Akdere. Bu okula gelmemin sebebi eğitim açısından çok güzel bir okul olması, e, teknolojik imkanları da iyi olduğu için bu okulu tercih ettim.
Peki var mı üniversite için hedeflerimiz?
Her şey, e, Harp Akademisi'ni kazanıp pilot olmak istiyorum.
Adım Ahmet, soyadım Arslan. Bu okul ulaşımı hem kolay hem de disiplinli bir okul olduğu, olduğu için geldim.
Peki var mı üniversite için hayallerimiz, hedeflerimiz?
Çocuk doktoru olmak istiyorum.
Çocuk doktor olmak istiyorsun. Peki okulun eğitiminin bu açıdan sana yeterli olabileceğini düşünüyor musun?
Evet, düşünüyorum.
Tamam, pekala. Hemen şöyle geçelim. Seni tanıyalım.
Benim adım Aslı, soyadım Özmen.
Aslı, neden bu okulu tercih ettin?
Ulaşım yönünden ve de e, öğretmen kadrosu, disiplini, o yüzden.
Var mı üniversite hedefimiz? Ne hedefliyoruz?
Evet var, öğretmen olmak istiyorum.
Öğretmen olmak istiyorsun. Tamam. Seninle konuşalım. Seni tanıyalım.
Adım Arife, soyadım Güven. Bu okulu disiplinli olduğu için öğretmen kadrosu çok iyi, temiz. Daha birçok şey ulaşımı için buraya gelmeyi tercih ettim.
Senin üniversite hedefin nedir?
Ben öğretmen olmak istiyorum. Güzel bir bölümde üniversite okumak istiyorum.
Okulun eğitiminin bu açıdan sana yeterli olacağını düşünüyor musun?
Evet, düşünüyorum. O yüzden burayı tercih ettim.
Peki, teşekkür ederiz. A Gazete Söz Vatandaş'ta ekibi olarak bugün Yıldırım Ertuğrul Gazi Anadolu Lisesi'ni ziyaret ettik. Yanımızda okulumuzun müdürü var. Müdürüm, şu anda okulumuza kaç tane öğrenci öğrenim görüyor? Öğretmen kadromuza kaç tane öğretmen var?
Şu anda okulumuzda Ertuğrul Gazi Lisesi'nde iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılında bin yüz altmış sekiz öğrenci bulunmaktadır. Bu bin yüz altmış sekiz öğrencimiz otuz iki şubede eğitim öğretim görmektedir ve yetmiş altı tane öğretmenimizde ve üç müdür yardımcısı bir okul müdürümüzle eğitim öğretim faaliyetlerimizi devam ettirmekteyiz. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında olduğu gibi iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılında da yine aynı şekilde öğretmen arkadaşlarımızla, öğrencilerimizle, velilerimizle beraber işbirliği, gönül birliği içerisinde öğrencilerimize hizmet etmek, başarımızı her geçen gün biraz daha ileri götürmek için yoğun bir gayret ve çalışma içerisindeyiz. Tabii ki başarı sadece okul idaresinin değil, öğretmenlerin değil, aynı zamanda veli desteği, aynı zamanda diğer sosyal grupların da desteğiyle oluşacağı için biz o grupların hepsini bir araya getirip bir ekip çalışması halinde çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılından itibaren de okulumuz Bursa'da ilk defa Anadolu Liseleri arasında dokuz bin bir kalite belgesini alan okul durumundadır. Bu da bizim başarımızın bir ispatı olarak görülecektir diyorum. Teşekkür ediyorum.